Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TEB'de hesap kapatma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. TEB banka hesabı kapatma ile ilgili sorularınızı veya şikayetlerinizi sıfır sekiz yüz elli iki yüz sıfır altı yüz altmış altı telefon şubesini arayarak ya da en yakın TEB şubesine giderek yetkililere iletebilirsiniz. Ya banka şubesinden ya da müşteri hizmetlerinden hesap kapatabilir ya da TEB'in e, cepte TEB e, mobil şubesini ya da internet şubesini kullanarak hesabınızın üstüne gelip hesap kapatma adımlarını takip ederek hangi hesabınız olursa olsun vadeli, vadesiz, altın vesaire kapatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.